Bugün biz ne yapacağız? Bir tır yarışması yapacağız. Evet, şu ana kadar hiç puan kaybetmedi. Başarılı, çok başarılı bir adam. Finale garanti gözüyle bakıyoruz. Çok rahat, çok profesyonel ama rehavet hata yaptırabilir. Yani bu adamların normal gerçek sınavda kalması imkansız gibi bir şey.
Hepsi çok iyi ve kendine çok güveniyor kesinlikle.
Bir kapışma olsa kim alır?
Maç yapacağız arkadaşlar. Kızlar arasında maç yapacağız.
Dostluk kazanır bence.
Buse mi alır?
Kesinlikle.
Bundan sonra hata yapma şansı yok. İmkansızı başarabilecek mi? Evet arkadaşlar, tır yarışmamıza hoş geldiniz. Ben tırcıların Acun Ilıcalı'sı ve yanımda tırcıların Neşet Ertaş'ı.
Yok ya. Neşet Ertaş'ıyız.
Neşet Ertaş'ı sazıyla, sözüyle sevilen Rıdvan kardeşimiz.
Evet.
Bugün biz ne yapacağız? Bir tır yarışması yapacağız. Bunu da zorunda olduğumuz için yapıyoruz aslında.
Mecbur.
Nedeni eğitim seviyemizden dolayı diye ben düşünüyorum.
Evet ben.
Okulumuz 3 hafta ama ikinci haftanın sonunda bütün öğrencilerimiz hemen hemen geldi, dedi ki biz hazırız. Sınava gönderin. Sınav tarihlerimiz zaten erken var ama en erken sınava girmek için öğrencilerimiz resmen birbiriyle kavga ediyor.
Evet.
Başka okullarda tıra binmek için kavga edilirken biz de hazırım, sınava gireyim diye bir kavga oluyor. Önce kura çekelim dedik. İtirazlar geldi. Kurada hile olur mu vesaire gibi.
Evet.
Sonra ne düşündük kardeşim?
Tabii ki de yarışma. En mantıklı olan. Çünkü iyi olan kazansın diyorum ben.
Yarışma. Kesinlikle iyi olan, iyi park eden kazansın. Eminim ki bütün bu arkadaşlar tek seferde girecek, sınavı geçebilecek bütün özelliklere sahipler ama o kadar iyi ki öğrenciler, en hızlı olanını da değerlendireceğiz.
Hepsi. Aynen.
İlk turumuz az sonra başlayacak. Birinci turda hiç puan kaybetmeyen 8 puanı var. 8 puanı da koruyan kişileri finale alacağız. Listemiz belli. Kura ile sıradan yapacağız. Kaç kişi var kardeşim?
Abi şu an listede 14 kişi hazırda.
Maşallah 14 kişi.
Daha da hazırda olan var da çok almadık çünkü yarısı yola çıkacak vesaire. En iyisi 14 kişiyle bunu bitirmemiz lazım.
Daha okulun kapanmasına bir hafta kala başlıyoruz.
4-5 kişi.
Şimdi yavaştan gidelim yarışmacılarımızın yanına. Bu arkadaşlar Ceyvan öğrencisi. Ceyvan oldukları için zaten akıllılar. Evet abi, yarışma başlıyor. Abi yarışmaya girecek arkadaşlar burada.
Evet abi, herkese başarılar diliyorum.
Evet, yarışmaya ilk kim girecek? Kurayı çekelim.
Evet.
Rostilov. Rostilov. First you will try.
Ya.
Okay. Where are you from?
Ukraine.
Ukraine. He is from Ukraine. Yarışmamızın birinci kişisi yaz.
First diyoruz. Şöyle bir diyoruz.
İkinci yarışmacımızı seçiyoruz. Umut Karakoç burada mı?
Umut Karakoç.
Umut Rod'da.
Rod'da. Onu az sonra yapacağız. Son yaz ona. Alan. Second one. Üçüncü Samet. Samet iddialı. Vitali. 4. Şamil.
Ha güzel. Beşinci Şamil mi dur lan ya?
İsmail.
Aynen. İsmail. 6 mıyım ben?
6. Onur.
İsmail nerede?
Berkay. Emre.
Emre arabada. Arayayım gelsin.
Yolda mı?
Yo şeyde.
Ha, getir abi.
Dur arayalım.
Ya da diskalifiye edelim onu.
Arabada.
Emre nerede?
Geliyor.
Geliyor geliyor Emre. Bakayım.
Zafer. Buradasın abi. Inspection her şey geçildi değil mi?
Geçti hepsi.
Evet. Deniz.
İddialısın.
Cüneyt.
Cüneyt, Ali. Ali nerede abi? Yolda mı? Ali'yi de sona yaz. Şimdi let me explain in English first and after in Turkish. Don't worry about the pull-ups, like 3 points, because it doesn't count on the competition. But after that, if you lose point, you might not be go on to the final tour. But if so many people lose points, we will see. We will check by the points. But if, let's say, 7 people, 8 people didn't lose point, then we will do the final tour with the people who didn't lose the points. So we will count everybody. There is no time limit at the first tour. Then on the final we will do different.
Sen yazıldın mı?
Abi öne çekmeyi düşünmeyin. Öne almada sıkıntı yok. Puan kesmeyeceğiz. Ondan sonra puan kaybederseniz finale kalmayabilirsiniz ama acele de etmeyin. Belki yani herkes kaybedecek, sıkıntı olmayacak. İlk kimde?
İlk şey.
You. Go ahead.
Good.
5 puan cepte, sıkıntı yok. Evet, şu ana kadar hiç puan kaybetmedi.
Yok.
Bakalım nasıl olacak? Bu etapta bakalım puan kaybedecek mi? Şu an için finale kalacak gibi. Başarılı, çok başarılı bir adam. Finale garanti gözüyle bakıyoruz. That's okay. Just little bit back. That's it. Evet. Biraz daha geriye alacak. Zaten bedava hakkı var. Ondan sonra finale ilk ismi
Zaten finalde bu adam süreden kaybedecek, o ayrı bir şey.
belli olmaz. Final. Finale yaz adamı.
Final. Congratulations. Tamam.
Next is kim?
Final.
2.
Alan.
Alan. Alan.
Alan.
Good luck bro.
Good luck, good luck.
Bir alkış yapalım Alan'a. Alan ne yapar? Geçer mi finale? Belli olmaz. Alan finalde de iddialıyım diyor hızlı yaptığı için. Çok rahat, çok profesyonel ama rehavet hata yaptırabilir. Eski tırcı mı acaba Alan?
Box truck sürüyor.
Box truck. Yani bu adamların normal gerçek sınavda kalması imkansız gibi bir şey. Congratulations.
Congratulations man.
Number 3 kim?
Şey, Samet Özdurak.
Samet. Samet'e kocaman bir alkış arkadaşlar. Hadi Samet.
Samet bence bir puan kaybedecek gibi geldi bana. Ne diyorsun Samet hakkında? Onu yakından tanıyorsun.
Samet'e çok güveniyoruz. Hakkından gelebileceğini de biliyoruz.
Sen mi daha iyisin parkta, Samet mi?
Yani burada karşılaştırmaya gerek yok. Hepimiz aynı yolun yolcusuyuz. Samet'im inşallah benden daha iyi yapar.
Samet de eski Ceyvan öğrencilerinden.
Evet, eski Ceyvan.
Ceyvan olmasının da avantajını kullanıyor. O da çok iyi gidiyor.
Kesin.
Samet de Alan'a rakibim diyor adeta finalde. Çok rahat o da. O kadar rahat ki uyuyacak.
Çok profesyonel.
Hocamızdan da sınav için psikolojik destek.
Evet.
Bir psikolojikman öğrencilere tavsiyen ne olur yani?
Vallahi yani çok iyiler. Hepsi çok iyi ve kendine çok güveniyor kesinlikle. O yüzden ben hoca olsam hangisini seçeceğimi bilemezdim.
Teker değdi mi kırarım puanı. 2. 2 puan. 2 daha gitti. 4 puan kesti. Olsun. Sınavda geçer. 4 puan gitti. Bir ön teker bir de arka tırın tekeri 4 puandasın. Vitali kiliseden geldi. Ukraynalı öğrencilerimize kilisenin yardımı oluyor. Kilise ödüyor. Bakalım kilise onu kurtarabilecek mi bu sınavda? Yavaş yavaş yapıyor. Garantici. Aynı bir savunma yapan takım gibi. Finale kendimi atayım da diyor. Finalde hızlı yaparım diyor.
Hocalar müdahale ediyor hocam orada.
Ne diyor?
Yönlendirme yapıyorlar.
Olabilir o kadar. Olabilir.
Abi o zaman bu adamlar.
O kadar olabilir.
Ya bu sen kaç para aldın söyle ya.
Kafasını da karıştırabilir Mr. Bey.
You. No. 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 Examiner olsam çok gaddar olurmuşsun.
Oraya bak Rıdvan. Bura bende.
Tamam. Bu adam.
Buraya bakıyorum ben. Final.
Thank you.
Congratulations.
Congratulations. Thank you.
Kim var sırada?
Dördüncü müydü? Şamil Çalık.
Şamil abi. Maşallah Şamil abiye bir alkış. Sağ ayağıyla girdi. Bismillah deyip.
Var ol. Çok hızlı yapıyor.
Hızlı da.
Kendine çok güveniyor. İnşallah bir yere basma. Çok hızlısın abi.
Konsantrasyonunu bozma.
That's it.
Şu kadarla kurtardı. Şu kadarla.
Şampiyonlar zoru sever.
Finale adını yazdırdın abi. Tebrik ederim.
İsmail Atarak.
Ne lan, askeriye mi bırak? Askeriye gibi bakıyor. Rabia'ya çarpsa direkt Cuma'ya sınava yazacak. Hızlı. Bu da İsmail de hızlı.
Oraya bak, çizgiye değmez.
İsmail çok hızlı.
Rabia'ya çarparsan hazır. Cuma'ya vereceğiz.
Bana da sıfır.
Bir kapışma olsa kim alır farkı?
Maç yapacağız arkadaşlar. Kızlar arasında maç yapacağız.
Rabia mı alır?
Dostluk kazanır bence.
Dostluk kazanır, evet.
Kesinlikle.
Ay.
Alırız. Stacy mi?
Ben Stacy'yi destekliyorum.
Tamam, kazanan Stacy ile yarışsın.
Tamam abi.
Olur.
Sunuculuk yapmayalı çok uzun zaman olmuştu.
En iyiniz Buse arabası.
Onur uzun. Ben sana söylüyorum. Birinci Alan gidecek, kazanacak. İkinci İsmail.
Bahis mi yapsak?
Bahis yapabiliriz. Abi bahis oynayan var mı?
Finaller öğleden sonra.
Bak buraya değerse diyorum. Bak değdi.
Değdi.
Bir.
Bir puan. Sağlık olsun. Canın sağ olsun.
Gaz verme, gaz verme.
Bravo, bravo. Moral alkışı.
Evet, 2 puan kaybetti. Evet, 8. de kim var? Berkay Karatepe. 8. sırada. Hadi Berkay. Final. Hop hop. Fail. 1. Oraya değmedin. 2 buraya geçtin. Zafer abi sen de. Geç abi. Vazgeç Mustafa abi. Vazgeç. Bir daha alacak öne her türlü. Bu da finale kalmadı. Biraz daha bırak abi.
Evet, Rıdvan hocamızdan son durumu alalım.
Evet hocam. 2 kişi puan kaybetti. Birisi 4 puan. Diğeri 2 puan kaybetti.
Bana finalistleri söyler misin?
Finalde kaç kişimiz var? Bu arkadaşlar 8. Evet, bunlar hiçbiri puan kaybetmedi.
Kaç kişi kaldı geride?
Bir kişi kaldı. Cüneyt abi kaldı. Bu arkadaş da finale yazalım.
Geçti mi?
Aynen. 2 kişi fail oldu. Tamam, sen geçtin.
Ne oldu mu? Geçtim.
Finaldesin. Aynen. Diğer yoldan gelenler girmedi. Bence öğlenden sonra da final yapalım.
Öğleden sonra.
Değmedi.
Vallahi çizgiye çok yakın şekilde geçti. Vallahi oradan kaldın desek dövüşürdü bizde.
Öne aldı 2 puan.
2 puanı gitti. Bundan sonra hata yapma şansı yok. İmkansızı başarabilecek mi? Çizgiye değdi 2.
4 sefer
2 kere de öne aldı 4. 8. Bir tane daha hata yaparsa kaldı. Rıdvan indir Cüneyt abi. Puanı kalmadı. Evet, Cüneyt abinin puanı kalmadı. Şimdi gidelim. Tahir Bey var. Tahir Bey'i görelim. Gel kardeşim. Yeni sınıfımızda sosyetenin sevilen ismi Tahir Bey var.
Bey.
Merhaba Tahir Bey, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Sen nasılsın Can?
İyi, sağ olasın. Hoş geldin okulumuza.
Hoş bulduk kardeşim.
Ne diyorsun?
10 numara 5 yıldız diyorum. Ne diyeyim? İyi.
Aramıza katıldın.
Evet, bir ay falan seninle beraber takılacağız.
Dostlarımızı aramızda görmekte mutluluk duyuyoruz.
Sağ ol kardeşim.
Yarışma yaptırıyorum ya.
Ne yarışması?
Öğrencilere.
Ben de katılayım.
Kat.
Ne?
Park. Şey indirme gene çöpü.
Ben çöple uğraşmam. Tuvaleti indiririm.
Evet.
fail oldu baba. Şimdi karar zamanı.
Şimdi finalleri de yapacağız şimdi. Finale kalan arkadaşları alayım. 6 kişi mi? One more. Sen finale kaldın mı? Senin bir puanın kırık abi. Hazır mısın kardeşim?
Hazırım. Yarışmaya Bursa'dan katılıyorum. Ama aslen Chicago'luyum.
Bursa'dan. Chicago'dan geliyorsun.
Aynen.
Eski Ceyvan.
Eski Ceyvan.
Başarılar. 3, 2, 1.
Taşlar oradan.
Öğrenciler çok iyi ya. Birbirleriyle yarıştırıyoruz.
Bu daha iyi yaptı. 57 saniyede yaptı.
Korna çalmayı unut. Yanına not al da. Kornadan 5 saniye ceza ekleyebiliriz. Dur dur.
Güzel. 2 saniye 15, 5 de ekle.
Hızlı.
2 dakika 20.
Güzel.
Çok iyi.
5 saniye ekliyorum üstüne. Burada korna çalmadım.
2 dakika 15 20.
Evet, elini geçtin.
2 15. Elini geçti. Elini 27 saniyeyle geçti.
Geçiyorum hocam.
Başarılar dostum. Hadi göreyim seni. Bu arkadaştan çok ümitliyim. Evet dostum, sen de Chicago.
Evet, Chicago abi.
Arkadaşın gibi hızlı bitirip onunla aynı gün girerim diyorsun.
İnşallah bakalım, nasipte varsa aynen.
İsmail'di değil mi senin adın?
Rakiplerin kuvvetli, başarılar diliyorum.
Eyvallah.
Sendeyiz. Kornalar unutma, 5 saniye ekleriz. 1, 2,
3. Baron. Bayağı iyi yaptı bu arada. Herkes daha iyi yapmaya başladı. 43 saniyede yaptı.
Sınavda examiner zaten 10 dakika şeyi açıklıyor. Parkı açıklıyor.
Bayağı başarılı öğrenciler var.
Oraya iyi bak.
Çok iyi. İyice şeyler düşmeye başladı.
2.08. 2 dakikada park yapan adam.
Şamil Çalık geç abi.
Virginia'da katılıyorum.
Virginia'dan Türkçe permit mi?
Evet.
Yakında inşallah buraya da gelecek.
İnşallah.
Abi başarılar diliyorum. Komutumu bekle, kornaları unutma. 1, 2, 3.
En kısa bu yaptı bu arada. Bu devirmesi değil.
Korna çalmadı.
5 saniye ekliyor.
5 saniye ekle.
Oo şeyde geçmiş lan. Normalde lastik şey geçmemesi lazım.
Agalar geçsin. Agalar geçsin.
Süre.
Süre 2 dakika 17, 5 saniyede eklersek ama çizgi değdi şu kadar değdi abi.
Çizgiye değdi mi değmedi mi?
Değmedi ya. Değdi mi?
Değdi abi dur abi.
Kesin oylama yapalım. Değmedi diyenler var.
Çizgi
Değmedi ya, değmedi. Değmedi diyor adam.
değdi mi?
Değdi mi?
Değmedi abi.
Bak değmedi diyenler var.
Şu kadarcık bir şey şu çizgide.
Değmedi agalar, değmedi. Ben bunu gördüm. Yok değmedi arkadaşlar.
Yok be abi,
Ben
Hayır abi değdi.
şuradaydı ya.
baktım orada ya. Oradaydı.
Yok be abi, adamın hakkını yemeyin. Kaç saniye?
Video çektiniz mi?
Vallahi diyorum ha.
Kameraya çektin mi?
Video çektin mi? Orayı çektin mi?
Beni mi çekiyordun?
Orayı çekmedim.
Çizgiye değdiyse süresini not al da 7 puan yaz.
5 saniye ekledik mi hocam?
Bir puan kaybetti diyor.
5'i de ekledik de saniye değerlendirmeden önce puan gitti. Kim var sırada? Sıralamaya girebilirsin çünkü şu anda herkesin şansı var. Freni çekmene gerek yok. Kornayı bas her zaman. Sakin ol ama çok da yavaş olma. Sakin yapıyor. Rüzgar gibi.
Son rekoru bu kırmaz.
Vallahi direkt ilk yapışında yaparsa helal olsun.
2, evet rekoru kırdı.
Korna çaldı mı?
Çaldı.
Çaldı çaldı.
Tamam. Rekor adam tekten nasıl kırdı? Tebrik ederim dostum.
Rekoru kırdım bro.
Teşekkür ediyorum.
2 dakika 5 saniye.
Sana inancım sonsuz.
Şimdi isimleri okuyalım.
Şimdi isimleri birinci Umut Karakoç.
Umut.
Cuma.
Alkış Umut'a.
Bravo Umut.
Tebrik ediyoruz. Eyvallah eyvallah.
İsmail ikinci.
İsmail.
Deniz 3.
Dördüncü Alan.
Alan 5. yedek.
Beşinci yedekte hemen bakıyoruz abi. Şamil abi 2 puan kaybetmiş. 2 dakika 22 saniye.
Berkay
Berkay 2 puan kaybetmiş. Tabii ki Berkay oluyor.
2.11. 10 saniyeyle.
2.11. Şamil abi geliyor.
Şimdi pazartesi için 9 kişilik yer var. Şimdi buraya yazdık pazartesi girmek isteyenleri de. Geri kalanlar da istiyor haliyle. Onun için isteseniz kura çekelim ya da aramızda anlaşalım. Pazartesi salı yani. Fark eden bir şey yok. Öğleden sonra bir konuşak. Kim girmek istiyor pazartesi?
Aynen. Ne getirdin?
Maşallah. Lokum. Dişimiz ağrıyor dedik ya. Tahir abi lokum alıyor. Ofise zaten diyor.
One.
Sağ olun efendim. Çok naziksiniz. Böyle alıştırmayın bizi.
Nazik.
Sonra bir öğrenciler geliyor böyle cheap cheap hiç alışamıyoruz.
İki gündür diyorsun, izliyorsun.
Arkadaşlar işte böyle bir eğitim veriyor okulumuz. Resmen öğrencilerimiz ben gireceğim sınava diye birbirlerini parçalıyorlar. Mecbur. İlk 5 şampiyon 2 dakikada parkı bitiren arkadaşlar yazdık. Geri kalan gün içinde bir sonraki gün içinde mecburen kura çekeceğiz. Çünkü bu adamlara sabaha kadar park yaptırsın hepsi geçecek. Çoğu zaten girdi mi geçiyor. %95'i geçer bu adamların. Artık kura çekeceğiz. Geri kalanı da yazacağız. Eğitimimizde hiç sıkıntı yok. Hepinizi bekliyoruz. Yarışmalarımız devam edecek. Tırcıların Acun Ilıcalı'ndan selam olsun.